Leroy Sane, Galatasaray forması altında ilk gol ve asistini Kayserispor deplasmanında yapmıştı. Alman futbolcunun genel istatistikleri ise şöyle oluştu: bir gol, bir asist, üç bölü beş isabetli şut, yüzde altmış. yedi bölü dokuz başarılı dribling, yüzde yetmiş sekiz. sekiz rakip ceza sahasında topla buluşma. kırk bir bölü kırk sekiz isabetli pas, yüzde seksen beş. üç kilit pas, on bölü on üç yerde kazanılan bir e bir mücadele, yüzde yetmiş yedi. Turnuvaya katıldı. Bayern Münih'le mukabelesi bittikten sonra Galatasaray'la anlaşan yirmi dokuz yaşındaki oyuncu, Alman deviyle Kulüpler Dünya Kupası'na katılmıştı. Çünkü teknik olarak sözleşmesi otuz Haziran'da tamamlanacaktı. Bu tarihin ardından kendisine özel izin verildi. Ardından da Galatasaray'a katıldı. Uyum sağlıyor. Ligdeki ilk iki maçta bazı eleştirilen alan bir seksen üç boyundaki futbolcu, Kayserispor deplasmanında kendisine geldi. Gol ve asist katkısının dışında takıma da uyum sağlamaya başladığı görüldü. Yeni transfer Sane, şu ana kadar oynanan bütün karşılaşmalarda Okan Buruk'un ilk tercihi oldu.